Sakine Öz, Manisa Milletvekili.
Yapı denetimini gündelik hayatımızın temel bir ilkesi olarak gören, depreme karşı hazırlıklı olmayı öngören bu kanun teklifi iki bin on bir yılında verilmesine karşın bugüne kadar meclis gündemine alınmamıştır. Geçen iki buçuk yılda A K P sıraları Türkiye'de imar ve çevre katliamına sonuna kadar kapı aralayan yasalara kucak açmıştır. Son iki yılda kamulaştırma, yapı denetimi, kat mülkiyeti, imar, iskan, çevre, orman, afet riski alanındaki alanların dönüşümü gibi hukuka açıkça aykırı olan, kamu yararına değil, rantsal dönüşüme odaklı yasa değişiklikleri tümüyle halktan alıp yeni zenginlere aktarma, aktarma görevini üstlenmiştir. Üzerinden çok zaman geçmedi. iki bin on üç yılı siyasetin kim ve ne için, ne uğruna yapıldığını en çok gösteren yıl olmuştur. Geçtiğimiz hafta Sayın Başbakan'ın imar ve orman arazisi izni için pazarlık görüşmeleri basına yansımıştır. Bu yasa resmen bir arazi rüşveti ve kişiye özel imar düzenlemesidir. Yeni iktidar zenginlerine dayalı bu yasanın sadece kim için yapıldığının adı konmuş, konmamıştır. Kokusu yakında çıkacaktır. Afet riski altındaki alanların dönüşümü adı altında devlet resmen arazi mafyası olmaya zorlanmış, iki B arazilerin üzerindeki yurttaşların mağduriyeti katlanmıştır. Yine koruma kurulu kararları hiçe sayılmış, çoğu yandaşın isteğine uygun düzenlemelere imza atılmıştır. A K P'nin yeni imar yasa taslağıyla iki yıldır imar, çevre ve yapı denetimi alanlarında açık kalmış hemen her alan sınırsız ranta açılacaktır. Tarımı bitiren hükümet halka ait kıyılarda ve mera alanlarında yapılaşmayla büyüyecektir. Yabancılara toprak satışı ve bu topraklar üzerinde yapılaşma artacaktır. Binaların denetim ve imar planları tümüyle düzensizliğe terk edilecektir. İşte sizlere bunları tek tek söylemek isterken tercihlerle yürüyen siyasette bizim yerimiz halkın çıkarından, hesap veren devletten, adalet ve özgürlükten ve demokrasiden yanadır. Sizin nerede durduğunuz ise getirdiğiniz yasalar, kolunuzdaki saatler, çantanızda ve kutunuzda, kasanızdaki dolarlarla ortadadır. Hepinize saygılar sunuyorum.